Siz e, diyorsunuz ki bir açıklamanızda Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde idamla yargılandım diyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani e, başörtüsü taktığınız için mi idamla yargılandınız, yoksa terörist, yani devleti yıkmaya teşebbüsten herhalde ancak bu suç verilebilir.
Ya da okula alınmadığımız için, yani okula girmeye çalıştığımız için mi yargılandık? Ya o da olabilir. Eğitim hakkımızın engellendiğini e, söylediğimiz için evet, idamla yargılandık. Ben o dönem İnönü Üniversitesi'nde.
İdamla, özür dilerim.
Hı hı.
Tabii idamla yargılanabilmek için e, şey vardı.
Yani doğrudan doğruya rejime karşı, düzene karşı bir ayaklanma.
E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmaya teşebbüs ve yıkmak için örgüt kurma gibi bir suç uydurdular o zaman size.
Tabii. Evet. Tabii tabii.
Şöyle ifade edeyim bunu. Ee, İnönü Üniversitesi Malatya'da bizim rektörümüz bir paşaydı. E, Hatta kitabı da var Ömer Şarlak Bey'in. E, Kışladan Kampüse.
Meşhur bir paşa, evet.
Evet, Kışladan Kampüse. E, İnönü Üniversitesi'nin güvenliği jandarma.
GATA'nın da şeyi değil miydi Ömer Şarlak?
Evet evet. Bir ceviz kabuğu.
GATA başkanıydı aynı zamanda, evet.
Tabii.
Evet. E, bizim e, kampüsü de jandarma ama nasıl böyle hep korunaklı geliyorlardı zaten. Onlara nasıl bir isim söyleniyor bilmiyorum ama plastik kıyafetleri vardı. Çok az kıyafet.
Robocop kıyafeti diyoruz onlara.
Evet, onlar tarafından çevrilmiştik. E, ve bu ikna odaları, uyarılar, kınamalar, onları geçtikten sonra hani derslere alınmadık. Zaten girince bunlar direkt sınıftan bizi çıkarıyorlardı tek tek.
Evet.
Ve bahçede oturuyoruz kampüste. Eğitim hakkımız engellenemez. Dolayısıyla içeriye alınmayan başörtülü arkadaşlarımız aynı zamanda da e, bizim düşüncemizde olmasa da gerçekten özgürlüklere ve insan haklarına kıymet veren e, arkadaşlarımız da ders boykotu yaparak bizim eylemlerimize katkı sunmaya başladılar. Kalabalık bir grup olduk. E, ve arada bir slogan atıyorduk tabii, başörtü, e, hani eğitim hakkımız engellenemez, derslerime, derslerimize girmek istiyoruz.
Eğitim hakkımız engellenemez. Yani bunun her tarafı slogan olsa ne olur? Eğitim hakkımız engellenemez.
Evet ve biz bunu söylediğimiz için gözaltına alınarak Malatya Elazığ arasında bir kışla var.
İsmail Bey. Evet.
Oraya götürüldük. Hiç unutmuyorum, böyle apeletli bayağı bir komutanlar karşımıza geçtiler. Tabii o zaman on sekiz yaşındayım. Her ne kadar ces- cesurduk, <laughs> cesurduk ama birden baktım ayaklarım titremeye başladı yani askerler karşımda.
Travmayı görüyor musun?
Ee, siz ne yaptığınızı sanıyoruz, sanıyorsunuz dediler. Sizi D G M'de yargılatıp hayatınızı mahvedeceğiz. Nasıl biz hani gidin evlerinize, bu şekilde burada olama, olamazsınız diyoruz. Siz bize karşı işte eğitim hakkımız engellenemez, derslerimize girmek istiyoruz. Biz bunları yaşadık.